Herkese merhabalar OSM severler, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Yine bir OSM videosuyla birlikteyiz, beraberiz. Bugünkü videomuzda sizlere aslında hem güzel bir duyurunun başlangıcını yapacağım. Çünkü kafamda bir turnuva düşünüyorum, bir turnuva düzenlemeyi düşünüyorum. Hani YouTube'daki aktifliğimizi arttırmak adına bununla ilgili birkaç fikrim var. Önce onların planlamasını yapıyorum diyeyim sizlere. Ayrıyeten de ne zamandır 4-3 taktiği vermiyorduk. Bir tane de ligimizde olan 4-3 taktiğimizi kullanalım dedik. Bu 4-3 taktiğimizde öncelikle altını çizerek belirtmek istediğim nokta, çok gol atıyoruz. Yani bu taktiğin revizyonu gol atmak. Ben de size gol atan bir taktik sunmak istiyorum. Eski OSM oynayanlar bilir. Yani bizim eski ekipteki arkadaşlar olsun, eski menajerler olsun, kullanılan bir taktik daha önce. Biz de onu tekrardan dinledik. Hala oyun motorunda iş gören bir taktik ayrıca onu belirtmek istiyorum. Hani kadronuz bir tık iyiyse rakibinize göre veya rakibinizle eşdeğer olduğunuzda iç sahada oynuyorsanız, kanat oyuncularınız iyiyse, hücumcularınız iyiyse bu taktikler zaman iş yapabilirsiniz. Bunu gönül rahatlıkla deneyebilirsiniz. Bilgisayara karşı çok rahat iç ve dış direkt deneyebilirsiniz. Hiç düşünmenize gerek yok. Sizden düşük takımlara zaten kaybetme olasılığı çok düşük olan bir taktik ve çok gol attıran bir taktik. Yani ben şu an şöyle örnek göstereyim. Hemen bakalım. Ben ligde şu an 84 gol atmıştım. 25 maçta. Maç başı 3.3 gol ortalamasına olan bir taktik. İsterseniz hiç konuyu uzatmayayım. Buyurun taktiğe geçelim. Takıma bakalım. Bir analizimizi yapalım. Maçlarımıza bakalım. En sonunda da taktiği sizlere belirteyim arkadaşlar. Mönchengladbach'la olan bir ligdeyiz. Ligde 25 maç oynandı. 19 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet. Olabilir. Hani OSM'de yani böyle Münih bu büyük takımların olduğu yerde ben 34'te 34 yaparım. Ya hayal ürünü bunlar arkadaşlar. Yani çok karşıdaki menajer de iyiyse, o da kadro yapıyorsa, örnek veriyorum bakın. Bu ligde 8-10 menajer var ve hepsi kadro konusunda aktif. 600 milyon, 500 milyon, 500 milyon, 360'lar yani bakın 176. Yani ilk 9 kadro zaten bunu yapmış. Burada yani kolay kolay kazanmak, hani yapmak çok zor. Mesela Münih güzel güzel götürüyor. O bile 3 kere berabere kalmış. O da yenilecektir elbet. Şimdi arkadaşlar ben size maç takviminden bahsetmek istiyorum. Şimdi derseniz bu oyundaki dil niye böyle? Ben şu an oyunun Hollanda versiyonundayım. Yani Türkiye versiyonunda değilim. Benim burada da bir hesabım var. Yani şöyle göstereyim size arkadaşlar. Hani yani bir hile olarak <laughs> algılanmasın. Yani şu an mesela 2017'den beri 5 yıldır bu hesabım var benim. En son böyle bir ekipteydik. Bakın 55 görevi tamamlamışım. 405 madalya puanım olmuş. %93 dünya egemenliği. Aslında dünya egemenliğim %100'dü. Sonradan ligler eklendi. Gana, Andorra gibi ligler eklenince mecburen böyle kaldık. Oyunda bir ara birinciliğimiz de vardı. Hemen şuna bakalım.
Evet arkadaşlar, şunu da şöyle göstereyim. Yani bu da burada <laughs> bize şey olsun. Yani görüyorsunuz. Bu ne zamandan kalma bir görüntü, tarih yazıyor mu bilmiyorum ama oyunda zamanda oyun Hollanda versiyonunda Türkiye birinciliğimizde vardı. O yüzden bunlar bizim kullandığımız taktikler işte, öyle söyleyeyim. Bunu da gösterdiğimize göre arkadaşlar tekrardan şurayı da göstermek istiyorum size. Yani taktiklerimizi hani neye göre taktik veriyorsun diyenler olabilir. Arkadaşlar bakın, oynadığımız ligler, puanlar. Yani şu an madalya puanından bahsediliyor. Bir önceden menajer puanı vardı. Yani 249 tane lig bitirdik biz burada. Ve hedefe ulaşmadığımız lig sayısı 1, 2, yani bir elin parmaklarını geçmeyecek seviyededir. Pardon, geçiyormuş ama ağırlıklı olarak biz burada hedefimize ulaştık. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani kolay değil bu kadar ligde oynamak. Yani şu en iyi 5 ligime bakıyorsunuz. Menajerlerin olduğu ligler. Yani böyle bir durum söz konusuydu ve biz buralara bu şekilde geldik diyebilirim. O ana OSM ile alakalı detaylarımızdan daha sonra yine bahsederiz. Ben size şu an durumu gösterdim ve her kariyerde artı 1000 maç üstü yaptım. Şimdiki hedefim her kariyerde artı 1000 galibiyet arkadaşlar. Umarım o da olur. Ben size şu an maç takvimine geçiş sağlayıp oradaki detayları da göstereyim. Köln'e 4-0, 4-0, 5-0 bir başlangıç. 4-1'ler. Şurada 5-0'lar var. Münih'e 4-1 yenilmişiz. Kupada 4-2 yenilmişiz. Arkasından 2 5-0'lık maçımız var. Görüyorsunuz 5-0'lar çok. Mainz'a kaybetmişiz. Leverkusen'i Wolfsburg'dan yenilmişiz. Bochum galibiyeti var. Köln galibiyeti var. Yani şu ara 4-1, pardon 4-1, 5-1, 4-0, 6-0, 4-0, 6-0 yine bir mağlubiyetimiz var. Yani bu taktik mağlubiyet de alıyor ama altını çizdiğim gibi size eş ve sizin daha iyi olduğunuz takımlara karşı çok gol atan bir taktik. Leipzig deplasmanında bu taktik işe yaramaz. Çünkü Leipzig'de bizde eşit bir kadroya sahip. Öyle söyleyeyim. Münih'in kadrosu bizden iyi. Wolfsburg'un kadrosu bizden iyi. Bunlara karşı olmaz. Ama içeride bunun affı yok arkadaşlar. Bunu yaparsınız. Ben size kadromu da göstermek istiyorum. Kim bu 85 golü atan arkadaşlar? Jadon Sancho 15 maç, 16 gol 9 asist. Lorenzo Insigne 10 gol. Luis Suarez 15 gol. Immobile yeni aldık. Bir gol bir asist. Lozano 7 maç 5 gol. Bakın bu taktiğin yani gördüğünüz forvetler atıyor. Bir önceki videomuzda hatırlıyorsunuz. Forvet'in bir golü vardı. Orta sahanın 16 golü vardı. 10 da orta saha atıyordu arkadaşlar. Ama bunda forvet atıyor. Forvetlere yükleneceğiz. Yani forvetleri tutmamız lazım. Orta sahaya bakıyorsunuz. 1 gol 4 asist. Declan Rice. Jorginho 1 asist. Henderson 2 asist 1 gol. 4 asist. Saka 2 gol. Laporte 2 gol 2 asist. Çok iyi Laporte'a göre. Alba 2 gol 8 asist. Müthiş. Stop. Yani sol beke göre müthiş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar durumumuz bu. Ortalama kadro değerimiz zaten 100. Yani ona da ulaştık. Forvetlerin gol attığını gördük. Şuradan dizilişi göstermek istiyorum size. Lütfen dikkatli takip edin. Yani ileri sarmayın. Buralar önemli. Buraları görmeniz lazım. Şu an benim oyuncularım antrenmanda, bugünkü maç oynandı biliyorsunuz. O yüzden bakın 4-3-3 B oynuyoruz. 4-3-3 B oynuyoruz ve kanatlara mutlaka kanat oyuncusu koymanız lazım. Ben ikisini de left koydum ama bir left bir right. Yani sağ ve sol kanat koymayı unutmayın. Orta sahalar mümkün olduğunca CVM, CM kanat oynatmayın. Evet, şunlara dikkat edin. Sağ bek, stoper, sol bek. Yani mesela tek sol bekimiz bizim, yani hücumcu oyuncumuz Albay'da 8 asisti var. Hepsi ona yüklenilmiş. Ama güzel bir sağ bekle de bu işi çözebiliriz. Yani ikiye bölebiliriz. Anladım arkadaşlar. 4-3-B oynadık. Tamam mı? Özel görevlere gelelim. Burada ne yapabilirsiniz? Mesela kaptan vesaire, bunları zaten biliyorsunuz. Artık bunları anlatmayayım. Bizim takipçilerimiz de artık iyi seviyede menajerler. Onları da göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an geldik buraya. Buradan size bahsediyorum. Anlamıyorsunuz. Ben o yüzden Türkçe telaffuz ediyorum. O yüzden ileri sarmamanızı istedim. Kanatları kullan oynuyoruz. Yani 4-3-3-B kanatları kullan. Şu sağa sola bir yere yazacağım zaten. Bakın. Adam adama alan savunması. Biz alan savunması yapıyoruz. Offside kapalı. Oyun stilini tabii ki maçtan maça göre, rakipten rakibe, hakeme göre değiştiriyoruz. Diğer özelliklerimiz, stoperlerimiz yerinde kalıyor arkadaşlar. Kesinlikle şöyle şeyler yapmıyorsunuz. Bekler gitmiyor. Bekler de kalıyor. Zaten bir bekin ofans gücü 35 ile 45 arası zaten gidiyor. Siz yapmayın. Daha da yapmayın. Geride boşluk veriyorsunuz bu sefer. Orta sahalar pozisyonunu koruyacak şekilde arkadaşlar. Ne defansa geliyor ne ileri gidiyor. Mevkilerinde kalsınlar. Evet. En püf noktaya döndük arkadaşlar. Hücum hattınız F ve forward -1 olacak. Yani geriye destek atacak. Bu kadar değil. Bir tık geriye destek atacak. Geride kalacak. O kanattaki oyuncular gelecek, alacak, gidecek. Yani öyle düşünün. Burası görünmüyor. Ben hemen kendimi sağ tarafa alayım arkadaşlar. Çok sağ tarafa almadım. Ortaya aldım kendimi de olsun. Arkadaşlar pres, stil, tempo yani baskı vesaire bunlar 65, 65, 65. Hizalamamız, sıralamamız bu. Bozmuyorsunuz bakın. 65, 65, 65. Bunu kullanıyorsunuz. Arkanıza yaslanıyorsunuz. Maçı kazanıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Taktikle alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. O günün maçı varsa rakibinizle alakalı onları da sorabilirsiniz. Zaten hızlı yanıt veriyorum sizlere biliyorsunuz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Artık kanalımız yavaş yavaş büyüsün istiyoruz. Büyüyor da. Şimdiden destekleriniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.